Antakya en az 3 kere yerle bir olmuştur.
Ama İstanbul olmadı hocam.
Maraş en az 3 kere yerle bir olmuştur. İstanbul yağmalanmıştır, kırılmıştır ama yerle bir olmamıştır.
Olmadı.
Yerle bir olma zamanı geliyor. Bunları bileceksin. Ona göre o zaman davranacaksın. Şimdi Allah'ı seversen şöyle bir etrafına bak. İyi bir yerdeyiz. Biz İstanbul'un en güzel bir yerinde oturuyoruz şu anda. Şöyle bir etrafına bak. Şuraya bir deprem olsa ve şu binalar çökseler yere, bu şehir kaç yıl sonra tekrar toprağa ulaşabilirsin veya toprağından bir şeyler çıkabilir. Bu üstüne yığılmış beton çöktüğü zaman yerle bir olacak. Peki sağlam mı senin çöküne koyduğun beton? En sağlıklı yapanların 6 şiddetinde, 7 şiddetinde yerle bir oluyor. Bizim şu ana kadar İstanbul'un geçirdiği depremlerin büyük bir kısmı Güney Marmara hattıdır. Güney Marmara fayı. Kuzey Marmara fayı henüz harekete geçmedi. 1764'te bir hareket etmiş bu. Şimdi onun vakti yaklaşıyor. Ya bu Allah korusun. İstanbul'da bu şey başladığı zaman sen nereye toplayacaksın, nereye götüreceksin, ne yapacaksın? Bu kadar yığma yapıyorsun. Hiçbir soluk alacak yer kalmadı. Soluk alacak oturup halkı toplayacağın, mesela diyelim işte biz şu anda Bağlarbaşı'nda diyelim, Bağlarbaşı'nda şu kadar insan yaşıyor. Halk evinden deprem oldu. Nerede toplanacak? Dolayısıyla bu tür sıkıntılar var. Şimdi ben bunları söylemeyeyim. Evet ama öbür taraftan da diyorum ki Boğaz'daki su Karadeniz'den yola çıkan eninde sonunda Marmara'ya ulaşır. Ve diyorum ki bu millet dünyanın bütün bu hercümerci içinde bu millet behemahal yeniden İslam'ın omuzuna alıp, İslam'ın omuzuna alıp ayağa kalkacak ve adaleti temin edecek. Eğer Allah erken bir kıyameti getirmezse. Eskatoloji bu. Benim farklım, ben eskatoloji ve hikayeyi biliyorum. Hikayenin sonunu biliyorum.
Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da yaşamaya devam edelim mi?
Benim şimdi köyümüze, eğer köyüne dönüp İstanbul'daki bir yaşayacaksan dönme.
Köyümüze dönelim diye bir kavram var. Bunu söylüyorum ben YouTube'da.
Ama köyüne dönüp bir avuç toprağında kendi ekimin olan gıdayı üreteceksen, kendi tavuğun tek yumurta bile yapsa, bir tavuk besleyeceksen, bir ineği içinde sakatat bulunmayıp küspe yedirmediğin bir ineğin, bir kuzun olacaksa git. Ama sen gidip orada yine kasaptan besi hayvanını etini alacaksan ha burada ölmüşsün, ha burada ölmüşsün. Çünkü seni bu etle vuruyorlar. Seni o gıdayla vuruyorlar. Seni içine GDO yapısı dönüştürülmüş gıda ile amelin sana fayda vermiyor. İbadetin sana huşu vermiyor, zevk vermiyor.
Evet.
Neden?
Her şey yapay.
Çünkü ruh, şimdi işte ruhu yapay hale getiremedikleri için şimdi bunu denemeye çalışıyorlar.
Ruhunu yapay hale getiriyor.
Şimdi ben bu mRNA virüsüne şeyine karşı çıktım, aşısına.
Çok basitçe anlattım. Halk anlasın diye. Umurumda değil. Yani bu cahilmiş diyor olacak. Hiç umurumda değil. Ben cahilce söylüyorum. Bakın bugüne kadar insanın sosyal yapısı bozuldu bu iblis tarafından. Şimdi insanın kendi içindeki kitabı bozacak. Çünkü her hücrede bir yazılım var. Sana bu yazılımı vücudun kendisi içerisindeki veya hücrenin kendi içerisindeki iletişimini sağlayan RNA virüsünü alıyor. İletişim sağlıyor, iletişimci. Bu iletişimci bir mesajcı haline getiriyor. Ona bir yalancı, kendi uydurduğu bir yazılım veriyor. Getirecek senin yazılımın içine monte edecek. Ufak ufak maymunlaşacaksın. Ufak ufak domuzlaşacaksın. Kur'an bize bunu haber veriyor. Senin yazılımını bozacaklar. Neden yapıyor bunu iblis? İblis bunu niye yaptırıyor kendi avanelerine? O insanlar da gerçekten insana hizmet ettiklerini sanarak bunu yapıyorlar. İnsanlığa hizmet ettiklerini. Elon Musk da, Bill Gates de. Çünkü ne diyor? Ya Muhammed, onlar sana geldiklerinde dünya ile ilgili anlattıkları hayret edersin, çok hoşuna gider diyor. Ve sonra kalbindeki ne diyor? Samimi olduğuna diyor, Allah'ı şahit gösterir. Ve huve eleddul hisam. En tehlikeli düşman odur ey Muhammed. Çünkü onun tohumu bozacak. Misal veriyor ona. Nasıl tanıyacaksın onu diyor. Ne kadar güzel konuşuyorsa konuşsun. Tohumu bozuyorsa, tohumun içine girip onu farklılaştırmak istiyorsa bu nesli bozmak istiyordur. Tohum ve nesli bozan müfsittir. Müfsidi Allah sevmez. Ben bunları ondan çıkartıyorum, anlıyorum. Sen Bill Gates, sen bir yazılımcısın. Senin toprak alışverişiyle, tohumlarla ne alakan var? İşini gücünü bırakmışsın. Dünyanın her bir tarafında çiftlikler açıyorsun. Var olan tohumları alıyorsun, genetik tohum dayatıyorsun. Niye? Çünkü iblis seni kendisine hizmet ettiriyor. Niye? Adem'i cennetten çıkarttı, dünyadan da çıkartacak. Hepsi bu kadar. Çünkü Allah'a karşı iddia etti ki bu insan küllümün ayıp bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu dinlemedi. Ey insan, senin azametin ve hikmetin ve senin güzelliğin tarafında yer aldı Allah. Hayır dedi. Demedi ki bu kötü değildir. Demedi bu şöyle şer değildir. Şerri de olacak, günahı da olacak, hayrı da olacak. Ama bu adam, bu varlık benim içinden benim muhataplarımın çıkacağı azametli bir varlıktır. Şimdi İblis diyor ki ben onu ispat edeceğim. Bu mahluk yanında durulacak bir mahluk değildir. Biz hırsla, keyifle, zevkle iblisin o iddiasına doğru gidiyoruz. Sebe suresi 20. ayet. Diyor ki Allah Celle Celaluhu bilmiyor mu sanki? Yazık ki iblis insan hakkındaki zannını ispat etti diyor. İşte ben diyorum ki bu şekilde o ispata doğru gidiyoruz. Bari sen katılma o ispata. Sen katılma. Ben müminim de. Lan ben ölümlüyüm, ölümlü kalacağım ya. Ben ölümlüyüm, ölümlü kalmak istiyorum. Ben Allah'ı duyuyorum. Ben saf ve temiz kalacağım. Sen tutuyorsun. Benim kendi hissiyatımla aldığım, kendi sensörlerimle aldığım hikmeti, ilmi benim içimde yeni Şeyler dikeceksin, alıcılar vericiler dikeceksin. Senin arzu ettiğin gibi ben alayım vereyim istiyorsun. Bir düğmeyle beyinlerimiz arasında iletişim sağla. Ben bırak ben yapayım. Kör sağır yaşayayım. Hayır, hayır. İlle diyor ben seni kontrol edeceğim. O zaman bütün insanlığı sığırcık kuşları gibi bir düğmeyle, bir joystickle, yani oturacak iblis joystickle bütün insanlarla oynayacak.
Oraya doğru gidiyoruz.
İşte biz o tarafa doğru gidiyoruz.
Şimdi ecel dediğimiz nedir? Ölüm saatimizdir. Yani bu ölüm saati aslında yazılan bizim belirlediğimiz ecel saatinden çok daha ötede olabilir.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen askerliğini hiç tecil ettirdin mi?
Ettirdim hocam.
Ne demek tecil?
Ötelemek.
Neyi öteledin?
Askerlik var.
Vakti gelen askerliğini öteledin.
Evet. Evet.
Öteledin mi?
Öteledim.
Kaç yaşında askere gidilir bizde?
Yani 20 yaşında gidilir normalde.
20 yaşında. Sen kaç yaşında gittin askere?
32 yaşında bedelli yaptım.
Nasıl 12 yıl erteledin?
Üniversite.
Gerekçem vardı.
Evet.
İşte ecelin, Allah adını ecel koydu. Tecil edilebilir vakit demek.
He.
En erken ölen bile erken ölmüştür. En geç ölen bile. Çünkü Hazreti Nuh ile yapılan bir Hazreti Nuh ile yapılan bir mükalemede Allah ona diyor ki bu şeyin Tevrat'ın tekvin bölümündedir.
Bahanen bitmiştir diyebilir miyiz?
Yani öyle sonradan uydurulmuş olan kitapların içinde değil. Orada diyor ki ben bundan sonra kuluma 120 yıl verdim diyor. Eskisi gibi 700 yıl, 1000 yıl yaşatmayacağım diyor. Çünkü o hep didişiyor. Artık ona 120 yıl yeter diyor. Kim 120 yıl yaşıyor?
Çok nadir.
60 yaşına geliyor, kuşun görmüyor, ötmüyor. Gözün görmüyor, dişin kesmiyor. Niye? Çünkü usule uymuyorsun. Halbuki bir beden, vallahi 1000 yıl yaşayabilecek kapasitededir bu beden. Ama sen ne Allah'ın kitabına uydun, ne kainatın kitabına uydun. Ne kainattaki usullere uyuyorsun, ne kitapta sana yapılan emre. Diyor ki cennet halkı 2 kere yer diyor. Sen günde 4 kere yemek yiyorsun. 3 kere yemek yiyorsun. Cennet halkı yer 2 kere. Yani ölümsüz olmak istiyorsan 2 kere ye. Birisini güneş batmadan, güneş doğmadan yemişsen öbürünü güneş batmadan ye diyor. Hazreti Ali bunu izah ediyor. Çünkü diyor Kur'an-ı Kerim cennet halkına 2 kere yemek arz edilir. Onlar ölümsüz su içerler, diri su içerler. Bunu masal olsun diye anlatmaz ki. Kur'an bir ahiret kitabı değil ki. Kur'an ahirete sağlıklı gitmek için, sağlıklı geçmek için bir dünya kitabı. Dünyada neyi doğru yaparsanız ahirete sağlıklı geçersiniz. Yunus Emre diyor ya, var ki din iman lazım ise iyi diril bu dünyada diyor. İyi diril bu dünyada. Çocuk ana rahminde iyi dirilmek için neye ihtiyacı vardır? Sağlam kalsiyuma ihtiyacı vardır, karaciğer ihtiyacı vardır. Her bir organını annesinden alacak. Anne perperişan, kendisi beslenemiyor. Bu çocuk hasta, arazı doğacak. Burada da insan bu bedeni sağlıklı çalıştırmazsa içinden bütün şey mahiyeti alınmış, ezelde Allah'ın insana faydalı olsun diye takdir ettiği halden çıkarılmış. Buğdayın içerisine mesela biz 1000 tane Siyez buğdayı ektiğimiz buğday, 1000 tane buğday, asıl buğday 28 gram geliyordu. Bugün 50 gram geliyor. 20 bin tane buğday. 50 gram geliyor. 22 gram, 22 gram fazlalık var. Bu nedir? Senin yapay bir şekilde daha lezzetli olsun, daha keyifli olsun, daha istediğim şekilde alsın diye içine kattığın nişastadır.
Evet.
Bu nişasta seni hasta ediyor. Bu gluten seni bitiriyor. Dolayısıyla Allah'ın ezelde insan için yarattığı ve helal kıldığı her şeyin içine dokunarak insana yaramaz hale getirdi.